Konya Büyükşehir Belediyesi şehir merkezinde kesintisiz ve konforlu trafik akışı sağlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Konya'da öncelik verdikleri konuların başında şehir merkezindeki trafik yoğunluğunu en aza indirmek olduğunu belirten Başkan Uğur İbrahim Altay, bu doğrultuda bir taraftan Konya merkeze alternatif güzergahlar kazandırdıklarını, bir taraftan da trafiğin sorunsuz ilerlemesi için ihtiyaç olan bölgelere köprülü kavşaklar ve alt geçitler inşa ettiklerini kaydetti. Yüksek hızlı tren hattında Taş Köprü ve Küçük Kovanağzı caddelerinin kesişiminde yer alan Taş Köprü alt geçidinde düzenleme çalışmasına başladıklarını ifade eden Başkan Altay, bu alt geçidimizin bulunduğu bölge birçok önemli noktaya ulaşımı sağlaması dolayısıyla kritik bir geçiş noktasında yer alıyor. Arif Bilge, Uzun Harmanlar, Lale Bahçe, Kalfalar mahalleleriyle Hatip, Ahmet Özcan, Azerbaycan, Karaman Caddeleri, Antalya Çevre Yolu şehir merkezi ve sanayi bölgesine ulaşımı sağlayan bu önemli alt geçidi standartlara uygun olarak yeniden inşa edeceğiz. Bölgemiz ve şehrimiz için hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.